İçimde bir hüzün, gözlerimde sensizlik üzüntüsü. İçimde bir hüzün, gözlerimde sensizlik, sensizlik üzüntüsü. Belki de, belki de ben seni, ben seni sevmemeliydim. Belki de kor tutmuş bu ateşi ben, alevlenmeden, alevlenmeden en başta, en başta söndürmeliydim. Belki de. Ama, ama sen şimdi kocaman bir sevda. Ama sen şimdi kocaman bir sevda ve ben gözlerinde büyüdüm. Büyüdüm senin. Artık, artık istesem de söküp atamam, söküp atamam içimden seni. Artık istesem de söküp atamam içimden seni. Söküp atamam. Sevmek, sevmek ne kadar kolay olsa da unutmak zordur. Zordur, bilirsin, bilirsin bunu. Sen, sen kocaman bir sevda oldun ve ben, ve ben ellerinde, ellerinde büyüdüm, büyüdüm senin. Sen kocaman bir sevda oldun ve ben ellerinde büyüdüm. Senin ellerinde, ellerinde büyüdüm. Ellerinde.